Ülkeme ışık verdin, ülkeme sevgi verdin. Her şey seninle güzel, Ulu Önder Atatürk. Her şey seninle güzel, Ulu Önder Atatürk. Biz seni tanıyoruz, seni unutmuyoruz. Her yerde senin adın Ulu Önder Atatürk. Biz seni tanıyoruz, seni unutmuyoruz. Her yerde senin adın Ulu Önder Atatürk. İlimizi kurtardın düşmanların elinden. Her şey senin sayende Ulu Önder Atatürk. Her şey senin sayende Ulu Önder Atatürk. Senin eseriniz biz, yolundayız hepimiz. Her yerde senin adın Ulu Önder Atatürk. Senin eseriniz biz, yolundayız hepimiz. Her yerde senin adın Ulu Önder Atatürk.